Türkiye milli havacılık teknolojilerinde tarih yazmaya devam ediyor. ABD, Çin, İngiltere, Japonya ve Fransa gibi ülkelerin geliştirebildiği teknolojiye artık Türkiye'de sahip oldu. Aselsan'ın geliştirdiği Murat AESA uçak burun radarı başarıyla F-16 savaş uçağına takıldı. Uçakların tespit edilme riskini önemli ölçüde azaltan radar sistemi, dünyanın en gelişmiş 5. nesil savaş uçakları tarafından kullanılıyor. Savunmadaki Türkler programı bu hafta Gökvatan için kritik 3 müthiş gelişmeyi gündemine aldı. Aselsan tarafından tamamen milli imkanlarla muharip uçaklar ve İHA'lar için geliştirilen AESA uçak burun radarı ilk uçuşunu F-16 Özgür platformu ile gerçekleştirdi. AESA uçak burun radarı muadillerinden üstün yetenekleriyle muharip uçaklara nesil atlatacak özellikler kazandıracak. Radar ile F-16 Özgür platformu 4,5 nesil uçaklar seviyesine taşınırken, Kaan ve muharip İHA'lar düşük görünürlük özellikleriyle 5. nesil ve ötesinde platformlar haline gelecek. Milli AESA uçak burun radarı yakın zamanda Akıncı ile de uçuşa başlayacak. Radar, Kızıl Elma, Kaan, Hürjet, Anka 3, Akıncı ve F-16 gibi hava platformlarında kullanılacak. Gökvatan'daki çelik kanatların olmazsa olmaz parçası niteliğindeki radarın otomatik tanıma, çoklu hedef takibi, yer haritalama, mesafe ölçümü, otomatik irtifa belirleme, SAR ile bulut altı gözlemleme, yapay zeka destekli algoritmalar ile otomatik hedef sınırlama, geniş bantta radar spektrumu izleme, yönlü elektronik karıştırma ve mühimmata daha etkin güdüm kazandırma kabiliyetleri bulunuyor. Modern askeri teknolojinin önemli parçası olan AESA radarları, savaş uçaklarından gemilere, kara tabanlı sistemlere varıncaya kadar pek çok platformda kullanılıyor. Aynı anda farklı hedefleri izleyebilen AESA radarları, hedefleri hızlı algılama özelliğiyle öne çıkıyor. Kullanıcılarına yüksek çözünürlük imkanı sunan bu radarlar, hedefleri izlerken ve takip ederken aynı anda diğer radar görevlerini yerine getiriyor. Geleneksel radar sistemlerine göre daha az tespit edilebilen AESA radarlarının modüllerinden herhangi birinin arızalanması durumunda otomatik yedekleme devreye giriyor. Bu da yüksek güvenlik imkanı sağlıyor. Murad'ın eş zamanlı hava-hava ve hava-yer görevleri, çok sayıda hedef tespiti, takibi, görüş ötesi füze güdümü, yüksek çözünürlüklü yer görüntüsü oluşturma ve elektronik harp fonksiyonları ile uçaklara çok büyük yetenek kazanımları sağlaması bekleniyor. AESA burun radarının üstün yetenekleriyle muharip uçaklara nesil atlatarak Onları semaların en zeki, çevik ve güçlü savaşçıları haline getireceğini belirten Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanı Profesör Doktor Haluk Görgün, AESA burun radarı ile F-16 Özgür Platformu 4,5. Nesil uçaklar seviyesine taşınırken, Kaan ve Muharip İHA'ların da düşük görünürlük özellikleri ile 5. nesil ve ötesinde platformlar haline geleceğini söyledi. Aselsan Genel Müdürü Ahmet Akyol da, çağ atlatan, oyun değiştiren ve zincir kıran bir teknoloji olan AESA radarlarını uçaklarımıza entegre ettiğimizde, uçağın aynı anda çalışan, çok uzak mesafelerden gören ve duyan, düşmanı yanıltan yüzlerce gözü ve kulağı olacak dedi. Öte yandan Türk Havacılık ve Uzay Sanayi, ilk uçuşunu 28 Aralık 2023'te gerçekleştirdiği Anka 3 için geliştirme ve test faaliyetlerine devam ediyor. İlk uçuştan elde edilen verilerle iyileştirilen ve devamında yeni test uçuşları yapılan Anka 3, üçüncü kez gökyüzüyle buluştu. Son uçuşunda 2 saat havada kalan Anka 3, 160 knot hıza ulaştı. 10.000 fit irtifaya çıktı. Anka 3 böylece tüm uçuş değerlerini geliştirmiş oldu. Uçuşta ayrıca otopilot ve uçuş mekaniği testleri gerçekleştirildi. Her uçuş testindeki değerlendirmelerin ardından Anka 3 için yeni performans ve görev zarfları açılarak platformun göreve hazır hale getirilmesine çalışılacak. Diğer taraftan hava, kara ve deniz araçları yerli sistemlerle gücüne güç katıyor. Milli SİHA sınıfında dünyanın en iyisi olan AselFlir 500 elektrooptik sistemle 6 saat uçuş gerçekleştirdiği 25. uçuş testini de başarıyla tamamladı. SİHA Tekirdağ'ın Çorlu ilçesindeki Akıncı Uçuş Eğitim ve Test Merkezi'nde gerçekleştirilen orta irtifa sistem tanımlama ve performans testinde ilk kez Aselsan tarafından milli olarak geliştirilen AselFlir 500 ile uçtu. İcra edilen test kapsamında AselFlir 500 elektrooptik keşif, gözetleme ve hedefleme sistemi entegrasyonu başarıyla gerçekleştirildi. Test sırasında eğitim uçuşu yapan Bayraktar Akıncı TİHA da AselFlir 500 tarafından takip edildi. Bayraktar TB3 silahlı insansız hava aracının ikinci prototipi PT2 de haftalık uçuş testini başarıyla tamamlayarak gökyüzü ile buluştu. Bayraktar TB3 SİHA bugüne kadar 25 uçuş testini başarıyla icra etti. Test uçuşlarında toplam 196 saatlik uçuş gerçekleştiren Bayraktar TB3 birçok kez 30.000 fit irtifanın üzerinde uçarak yüksek irtifa sistem performans testlerini de başarıyla geçti. Bayraktar TB3 SİHA katlanabilen kanat yapısıyla TCG Anadolu gibi kısa pistli gemilerden kalkış ve iniş kabiliyetine sahip dünyadaki ilk silahlı insansız hava aracı olacak.